Bugünkü konumuz lineer sistemlerin frekans cevabı. Frekans cevabı kararlı sistemlerde, yani lineer sistem kararlı ise sürekli rejim cevabıdır. Daha önce bahsetmiştik. Sistem t eşittir 0 anında herhangi bir giriş olduğu zaman belli bir müddet sonra sistemin iç dinamiklerinden oluşan öz çözüm kayboluyor. Tam çözüm, yani birkaç saniye sonra sistem tam çözüm eşittir özel çözüm haline geliyordu. Şimdi özel çözüm haline gelen kısmı biz transient response, geçici rejim cevabı, sürekli haldekine de sürekli rejim cevabı diyorduk. Yani bir motor düğmeye basıldığında kısa bir süre bir motorda değişik akımlar, gerilimler oluşur. Ondan sonra motor sürekli dönmeye başlar. O sürekli dönmeye başladığı andaki kısmına biz sürekli rejim cevabı diyoruz. Ve giriş sinüzoidal olduğunda çıkışı incelemeye de frekans cevabı, frequency response diyoruz. O halde frekans cevabı giriş sinüzoidal olduğunda çıkışı incelemek, bir çıkışı incelemeye biz frekans cevabı diyoruz. O halde sistemimizi tekrar lineer diferansiyel denklem sistemimizi şöyle yazarsak buraya x çıkış, R giriş. Her iki tarafın Fourier dönüşümünü alıyoruz. Evet, Fourier dönüşümünün özelliklerine şöyle bir hatırlayalım. GT işaretinin Fourier dönüşümü G omega ise ve şu şart sağlanıyorsa T sonsuza giderken GT 0 ise, yani GT sonsuza giden bir işaret değilse, o zaman GT'nin türevinin Fourier dönüşümü J omega çarpı GV ve GT'nin n'inci dereceden türevinin Fourier dönüşümü de aynı şekilde J omega üzeri n G omega şeklinde. Biz bunu şu denkleme uygularsak eğer, yukarıdaki denkleme, o zaman dx n bölü yani x'in n'inci türevinin Fourier dönüşümü J omega üzeri n x j omega. Aynı şekilde n eksi birinci türevi n vesaire dx bölü dt'nin türevi j omega çarpı x j omega olacak şurada. A1 başa geldiğinde. A0 burada x var tabii. Şu hatalı Şurada X. Burada X'in Fourier dönüşümü de X J omega. Burada R var. R'nin Fourier dönüşümü de R J omega. Evet. Şuraya gruplandırırsak, yani bir düzenlersek ya şu denklemi, o zaman X J omega parantezdekileri bir grup alıp R J omega'dakileri bir grup alıp şu oranı oluşturursak X J omega bölü R J omega, o zaman J omega üzeri n artı a n eksi 1 J omega vesaire bölü aynı şekilde bu şey elde ederiz. Yani burada yaptığımız işlem X J omega parantezine ve R J omega parantezine almışız. Şurada R büyük olacak. Orada bir hata var. Büyük R olacak şuradakiler. Evet, bu durumda X J omega bölü R J omega'yı biz oluşturduk. Neydi X J omega bölü R J omega? X çıkış, R giriş. Yani biz şu oluşturduğumuz oran nedir? Çıkışın Fourier dönüşümünün girişin Fourier dönüşümüne oranı. Biz bu orana, yani çıkışın Fourier dönüşümünün girişin Fourier dönüşümüne oranına transfer fonksiyonu diyoruz. Yani H J omega ile gösteriyor. H J omega veya G J omega ile değişik. G ve H kullanılır genelde. H J omega eşittir X J omega bölü R J omega transfer fonksiyonunu elde ettik. H J omega transfer fonksiyonu dolayısıyla bir sistem verildiğinde bu şekilde elde ediyoruz. Şöyle bakarsak şuradan şunu aşağı getirelim. Yani şöyle baktığımız zaman denklemi yan yana koyarsak, yani şuradaki 1 AN eksi 1, AN eksi 2, A1, A0 burada paya geldi. B'ler de paydaya geldi. Burada galiba şey mi var? Ha, evet. A'lar paydaya, B'ler paya gelmesi gerekiyor. Evet, burada H J omega ifadesiyle sistemin lineer denklemlerini beraber yazdık. Şuradaki x'in katsayıları pay gelmek üzere ve R'nin katsayıları paydaya gelmek üzere. Biz X sistemin H J omega transfer fonksiyonunu elde ettik. Transfer fonksiyonunu tekrar edecek olursak, sistem çıkışının Fourier dönüşümünün sistem girişinin Fourier dönüşümüne oranına biz transfer fonksiyonu diyoruz.
Şimdi RT eşittir A kosinüs PT artı phi şeklinde bir giriş olmuş olsa, şuradaki R bu şekilde olmuş olsa çıkış ne olur ona bakalım. Şu denklemden basitçe görürüz. X J omega eşittir H çarpı H J omega alırsak, RT A kosinüs PT artı P'nin Fourier dönüşümünü alırsak o da R J omega eşittir Fourier dönüşümü, yani şu ifadenin Fourier dönüşümü eşittir. Bunu biliyoruz ki sinüzoidal kosinüsün Fourier dönüşümü iki tane darbe, impuls darbesiydi. Bir artı P'de bir de eksi P'de hangi kosinüsün frekansı bu da. Faz geldiği için fi fazı da buraya eklenmişti. Bunu daha önce Fourier dönüşümünde görmüştük. O zaman şu ifadeyi R J omega yerine koyarsak o zaman X J omega eşittir H J omega R J omega R J omega'yı buradakini koyarsak A pi aynı şekilde ve bu şekilde elde ettik. Ayrıca şu bağıntıyı da biliyoruz. İmpuls fonksiyonu bir fonksiyonla çarpılırsa bu impuls fonksiyonunun yani impulsın o noktadaki fonksiyonun o noktadaki değeri çarpılmasına eşdeğer. Evet, bir impuls, yani ötelenmiş bir impuls, A kadar ötelenmiş bir impuls. Biz bunu bir ft fonksiyonu ile çarparsak eğer ft fonksiyonu ile çarparsak sonuç şurada elde ettiğimiz ft çarpı Dirac deltası çarptığımızda elde ettiğimiz şu iki fonksiyonun çarpımından elde ettiğimiz yeni fonksiyon Dirac deltası çarpı fonksiyonun, yani fonksiyonun A kadar ötelenmişi, fakat buradaki değer FA oldu. Buradaki 1 oldu. Biz bunu buraya uyguluyoruz. Yani şurada Dirac deltası çarpı ft eşitliğini şurada, şu fonksiyonda Dirac omega artı p çarpı geri kalan değer. Burada aynı şekilde Dirac omega eksi p geri kalan değeri bu bağıntımızı uyguluyoruz. Ve şunu elde ediyoruz. H omega'nın JP'deki değeri çarpı AP E üzeri JP, zaten bunlar var. H omega'dan omega eşittir P'deki değeri bu şekilde elde ettik burada bağıntı uygulayarak. Ayrıca bir kompleks sayı genlik ve üs şeklinde ifade edilebiliyordu. Kompleks sayılarda gördük. Genlik çarpı E üzeri J kompleks sayının açısı.
Yani herhangi bir kompleks sayı, mesela 3 artı 4j'yi biz 3 artı 4j 5 e üzeri j53, yani şu açı 53, 5 e üzeri j50 veya 5 e üzeri j 0,92 radyan şeklinde ifade ediyorduk. Burada da aynı şekilde bir kompleks sayı olan H, J, omega P'yi bu şekilde ifade ediyoruz. Genlik ve açı, genlik ve açı. Ve H eksi J P ile artı J P mutlak değerleri eşit. Birbirinin eşleniği, eşlenik sayıların mutlak değerleri eşit olur. Açılarda H, J, P'nin açısının negatifi H eksi J P'ye eşit. Bunu burada kullanırsak elde ettiğimiz sonuç X J omega eşittir A P H genliği ve buradaki deltalar. Bu şuranın içerisi kosinüs PT artı phi'nin Fourier dönüşümü. Bunu da yazarak görebiliriz. Ve geldiğimiz nokta şu. Biz bu şu işaretin X J omega'nın ters Fourier dönüşümünü alıp XT'yi elde edersek şu ifadeyi elde ediyoruz. Bizim gelmek istediğimiz sonuç burasıydı. Büyütelim. Evet. Bizim gelmek istediğimiz sonuç burasıydı. Yani bakarsak şöyle. Biz girişte xt eşittir R kosinüs omega t vermiştik. Girişimiz bu olursa çıkışımız da x. Evet, girişte RT verdik sisteme. Çıkış xt ve girişte RT A kosinüs PT artı phi şeklinde bir giriş verirsek çıkış xt A çarpı HJP kosinüs PT phi ve HJP'nin açısı. Bize neyi gösteriyor? Bize şunu gösteriyor. Girişteki genlik A. Kosinüsün genliği A. Çıkıştaki genlik A çarpı HJP. Yani transfer fonksiyonunun P'deki değeri. Girişteki açı phi. Çıkıştaki açı phi artı H J P. Yani H J omega'nın P'deki değeri. Evet, geldiğimiz noktada lineer sistem ne yapar? Giriş fonksiyonunun genliğini değiştirir. Kosinüs sinüzoidal fonksiyon genliğini değiştirir. Açısını değiştirir. Lineer sistem frekansı değiştirmez. Yani hangi frekansta girmişse aynı frekansta çıkış olur. Halbuki lineer olmayan sistemse Kosinüs pt girse mesela P kosinüs kare pt, kosinüs küp pt gibi ifadeler çıkartabilir. Yani P'nin <clears throat> katları şeklinde ifadeler çıkartabilir. Kosinüs 2pt, 3P gibi olabilir. Sistem lineer olmazsa. Lineer sistemde ise hangi frekansta girmişse o frekanslar çıkabilir ancak lineer sistemin özelliği bu. Bir örnek yapalım. Mesela 4dx bölü dt artı a 6x eşittir rt dif denkleminde rt 60 kosinüs 3t olduğuna göre dif denklemin özel çözümünü bulun. Her iki tarafın Fourier dönüşümünü alırız. Yani şu tarafın Fourier dönüşümü. Türevin Fourier dönüşümü j omega x j omega, x'in Fourier dönüşümü x j omega, r'nin Fourier dönüşümü r j omega. Buradan transfer fonksiyonunu buluruz. X j omega bölü r j omega 1 bölü 4 j omega artı 6. Şu ifadeye göre. Şurada 4 var tabi, onlar unutulmuş. Pardon, 6. Evet. Burada omega yerine 3 verirsek, omega yerine 3 koyarsak şu transfer fonksiyonu 4 çarpı J3 artı 6 olur. Ve bunun genliğini ve açısını bulursak genlik 0.0745, açı payın açısı eksi paydanın açısı, payın açısı 0, paydanın açısı kompleks sayının açısından onu da hesaplarız. Hatırlatma şöyle açıda. Açı burası. Reel kısım, sanal kısım. Bu yaptığımız zaman eksi 63 derece açıyı buluruz. Şimdi bulduğumuza göre giriş 60, çıkış ne olacak? Girişin genliği 60 çarpı bu noktadaki H j omega'nın değeri 0.0745. Kosinüs 3t eksi bu eksi 63 derece, yani girişe açısını ekledik. Girişin açısı 0, 3t artı 0 burada. Ve bu şekilde çıkışı da hesaplamış olduk. Şöyle çizecek olursak giriş gerilimi kosinüs, çıkış gerilimi 4.47 kosinüs 3t eksi 63. Girişle çıkışı beraber çizersek bu şekilde elde ettik.
Evet, burada birden fazla frekans, yani birden fazla giriş olursa A1 kosinüs omega 1, A2 kosinüs vesaire. Çıkış da aynı şekilde A1 HJ omega 1 genlik, yani omega 1'deki omega 1 frekansındaki genlik çarpı A1 çıkıştaki genliği verecek. Omega 2 frekans. Açılar da aynı şekilde. Şöyle açılarda açılar eklenecek. Genlikler çarpılacak. Şimdi de birim impuls girişi olursa, yani bizim sistemimize birim impuls girişi olursa sistem çıkışı ne olur? Ona kısaca bakalım. Giriş impulssa impulsın Fourier dönüşümü 1'di. Yani girişin Fourier dönüşümü 1 oldu. O zaman çıkışın Fourier dönüşümü x j omega eşittir transfer fonksiyonu çarpı r j omega. R j omega 1 olduğuna göre x j omega eşittir r j omega. Yani sistemin transfer fonksiyonuna eşit. O yüzden H j omega'ya biz birim impuls cevabı da deriz direkt, çünkü impuls olduğu zaman cevap H j omega. Örnek problem çözelim. Örnek problem 4dx bölü dt artı 6x eşittir rt integral. Rt birden fazla kosinüs fonksiyonu ise çıkış ne olur? Aynı şekilde yapıyoruz. H j omega'yı biraz önceki gibi bulduk. Ve burada j'ye değerler veriyoruz. 0, 1, 3, 5 ve 10 değerlerini vereceğiz burada omega'ya. Verdik ve genliği ve açıyı bulduk. O zaman çıkış şöyle 0,1'deki 0,1 t'nin çıkışı ne olur? Kosinüs 0,1 t'nin genliği 5. 5 çarpı 0,1'deki transfer fonksiyonunun değeri 0,166 artı 0,1 t eksi ve de artı 0,1 t'nin açısı eksi 3.8. Eksi 3.8. Bu şekilde bütün fonksiyonu tek tek müstakil olarak buluyoruz ve xt'yi bu şekilde hesaplıyoruz. Hızlıca H j omega transfer fonksiyonunun özelliklerine bakalım. H j omega transfer fonksiyonu, yani çıkışın Fourier dönüşümünün girişin Fourier dönüşümüne oranıydı. Bunu şu şekilde gruplandırırsak eğer, burada H j omega transfer fonksiyonunun özelliklerine şöyle baktığımız zaman şu gruplandırma yaparsak, yani şurada j omega kare mesela eksi 1 yapar. J omega üzeri 4 1 yapar. Bunları dikkate alarak şuraya gruplandırırsak şöyle bir şey elde ederiz. B0 eksi, yani j omega kare geldiği için eksi 1, B2 omega üzeri omega kare, B4 yani burada j omega üzeri 4 geldiği için 1 gibi. Bu şekilde gruplandırırsak B0, B2, B4, B6 buraya, B1, B3, B5 buraya gelir ve bunları A, B, C'de tanımı yaparsak sonuçta H j omega A artı J omega B bölü C artı J omega D gibi bir bağıntı elde ederiz. Burada eşleniği ne olur? Omega yerine eksi omega yazarsak durum ne olur? O zaman A eksi J omega B bölü C eksi. Şimdi böyle baktığımız zaman genlikler her ikisinde de genlikler aynı. Yani J omega yerine eksi J omega yazdığımız zaman genlik değişmez. Açı ise eksi J omega'nın omega yerine eksi omega koymakla elde ettiğimiz açı omega yerine artı omega koymakla elde ettiğimiz açıyla aralarında işaret farkı var. Frekans spektrumuna da şöyle bakarsak burada şu yukarıdaki ifadenin genlik ifadesinin omega'nın sıfırdan sonsuza kadar değiştirirsek ve H omega'yı çizersek bu frekans spektrumu, açıyı çizersek bu da açı spektrumu, faz spektrumu ve ikisini beraber de frekans spektrumu diyoruz. Bir örneğimiz var. Dx bölü dt artı 2x eşittir rt diferansiyel denklemi ile verilen sistemin genlik ve faz spektrumunu çizin. Her iki tarafın Fourier dönüşümünü alıyoruz. Evet, J omega artı 2 oldu. Genlik ve faz ifadelerini bu şekilde 1 bölü J omega artı 2 ve genliğini alırsak payın genliği bölü paydanın genliği, açı payın açısı bölü pay, eksi paydanın açısı ve bu omega değerine göre genliği ve açıyı çizdiğimiz zaman omega 0, 0,1, 0,4 vesaire gibi değerler vererek çizeriz. Çizdiğimiz bu grafiğe biz spektrum diyoruz. Frekans spektrumu, lineer sistemin frekans spektrumu diyoruz. Bir tanımımız daha genlik spektrumunun 1 bölü kök 2'sine düştüğü omega değerine cutoff frekansı, kesim frekansı diyoruz. Mesela sıfırdaki değeri 0,5 bunun 0,5'i 1 bölü kök 2 ile çarparsak, yani kök 2'ye bölersek 0,35 olur. 0,35 olduğu değer, genliğin 0,5,35 olduğu frekansın adı kesim frekansı. Bunu buradan hesapla bulabiliriz. Eşittir 0,35. Buradan omega kare omega 2 olarak bulunur. Tabi burada transfer fonksiyonu kompleks olursa bunu hesapla bulmak değil, grafikten direkt bulabiliriz. Bu da kesim frekansı. Kesim frekansı Normal değerin 1 bölü kök 2'sine ulaştığı değer. Burada bu şekilde olursa sıfırdaki değerin 1 bölü kök 2'sine ulaştığı değer. Bazı hallerde de sonsuzdakinin 1 bölü kök 2'sine ulaştığı değer gibi. Onu biraz sonra göreceğiz ki yeni konumuz Bode diyagramı. Bode diyagramı frekans spektrumudur. Fark şurada, eksenleri, yani yatay ve dikey eksenleri logaritmik aldık. Bunun sebebi frekans, düşük frekanslarda yüksek frekansları aynı anda görebilmek için.